Herkese merhaba, Finansoloji kanalına hoş geldiniz. Ben Doçent Doktor Aysel Gündoğdu. Şimdi borsa serisine başlayacağız. Borsa serisinde herkesin merak ettiği bazı temel kavramlar var. Bunlardan bahsedeceğim. En basit konulardan bahsederek biraz daha spesifik konulara doğru ağırlık kazanacak. Şimdi temel analiz nedir? Herkes bunu merak ediyor. Hocam ismi temel ya, bunun ilerisi de mi var? Nereden çıkmış bu temel ismi? Bundan bahsedeceğim. Şimdi bunun ileri analiz şekli diye bir şekil yok, bir analiz şekli yok. Dolayısıyla temel analiz dediğiniz şey isminden kaynaklanan bir şey. Yani şirketin, ekonominin, bulunduğunuz ülkenin ekonomisinin, dünya ekonomisinin, hangi sektörle ilgilendiğinizi ve bu sektör içerisinden seçeceğiniz hisselerin kar durumuna ve fiyat performansına bakarak seçim yaptığımız bir model aslında bu. İsmi o yüzden temel analiz. Hani zannetmeyin ki temel, orta, ileri diye aşamaları var bunun. İlk önce buna açıklık getirmek istedim. Çünkü konuyu hiç bilmeyenler gerçekten bu soruyu sorabiliyorlar. Gayet de normal. Şimdi temel analiz dediğimiz zaman ilk önce temel ekonomi bilgisine sahip olmak gerekiyor. Elbette ki ekonomi kitaplarını sayfalarca öğrenmek, bütün makroekonomik göstergeleri yorumlamak değil buradaki olay. Finansal okuryazarlıkta biraz daha böyle basite indirgenmiş, İlla ekonomist olmanıza da uzman olmanıza da gerek yok bazı şeyler için. Zaten oluşturulmuş endeksler size neyin iyi, neyin kötü olduğunu gösterebiliyor. Bugün pek çok uygulamam var. Şimdi bunlardan iki tanesinden bahsedeceğim. Açıklamaya da yazarım. Bu arada lütfen eğer kanala üye olmadıysanız, abone olmadıysanız olabilirsiniz, ücretsiz. Ve videoyu da beğenirseniz sorularınız olursa da onları da cevaplamak isterim. Şimdi şöyle bahsedeyim. Temel analiz dediğimiz şey de aslında biz nasıl ki bir doktora gidiyoruz, hastanın kan tahlili, idrar tahliline bakarak genel bir tarama yapılıyor. İşte biz de burada şirketlerin taramasını yapıyoruz. Yani durumu nasıl, karlılığı, borçluluğu. Tabii ki bunun öncesinde şirketin bağlı olduğu sektöre de bakmamız gerekiyor. Sektör çok önemli çünkü her sektörün kendine özel bazı göstergeleri var. Yani krizden ilk önce etkilenen sektörlerden mi, ne olursa olsun krizde en son etkilenen sektörler de var. Mesela gıda ve sağlık sektörü, bunlar herkes tarafından bilinen sektörler. Daha dayanıklı krize karşı. Çünkü herkes bir şekilde hasta olunca o ilacı alıyorsunuz. Bir şekilde türlerine ve kalitelerine göre değişse de beslenmeye devam ediyorsunuz. Dolayısıyla bu gıda ve sağlık sektörünü bir kenara bırakırsak eğer, özellikle imalat sanayi tarafında özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü imalat sanayi aslında bel kemiğini oluşturuyor Borsa İstanbul'daki şirketlerin. Bunlar içerisinde tabii ki çok çeşitli alt sektörler var. İşte kimya sektörü, kağıt sektörü, gıda, içecek, onun dışında ana metal sanayi, metal eşyalarının olduğu grup var derken bu giderek çoğalıyor. Tabii bunun yanında mesela çok az Hisse senedi barındıran sektörler de var. Mesela madencilik, tarım Türkiye'de çok az şirketi olan sektörler. Dolayısıyla bunların yapılarına bakmak, bunları tek tek incelemek bu serideki amacımız olacak. Dediğim gibi temelden başlayıp ileriye doğru gideceğiz burada. Şimdi temel analizde bir kere dünya ekonomisini iyi analiz etmek lazım. Yani dünya ekonomisiyle ilgili genel gidişatı okuyabilmek gerekiyor. Yani en azından birkaç paragraf bir şey, bir konuda fikir sahibi olmak lazım. Yani mesela hepimiz biliyoruz bunu. Dünya hızla dönüşüyor, değişiyor. Çin bir tarafta, Amerika bir tarafta, pandemi patladı. Tedarik zincirleri büyük sıkıntı yaşıyor. Bunlar zaten çevreden sık sık duyduğunuz şeylerdir. Bunların yorumlarını da ilerleyen seri videolarda yaparız ama şimdi herkes tarafından kulaktan kulağa duyulan bazı şeyler var. İşte ekonomi de böyle bir alan aslına bakarsanız. Herkes ekonomistim diye meydana çıkıyor ya. İşte bundan kaynaklanıyor. Birinden bir şey duyduğu zaman, bir uzmandan bir YouTube videosu izlediği zaman bunu kulağına küpe yapıp etrafta anlatabiliyor insanlar. Dolayısıyla burada bilgi kirliliği de var. Yani komplo teorilerine, kaos ortamındaki yorumlara bakarak da çok iyi bir analiz yapabileceğimizi düşünemiyorum açıkçası ben. Çünkü bana göre verilere dayanmayan hiçbir yorum aslında ekonomide çok da etkin değil. Tabii ki bu işin psikolojik boyutu da var. O da çok önemli. Yani tüketicinin, üreticinin siyasi beklentileri, ekonomiyle ilgili bazı görüşleri, bunlar da çok büyük etken tabii ki. Çünkü ekonomiyle psikolojiyi ayıramazsınız. Davranışsal ekonomi, davranışsal finans kendini ispatlamış bir alan. Nobel ödülü de aldı biliyorsunuz. Dolayısıyla biz bakarken böyle ayakları yere basan sağlam verilerden, güvenilir verilerden yola çıkarak bunu yorumlama yoluna gidiyoruz. Temel analizde esas budur aslına bakarsanız. Biraz zahmetli bir analiz. Dünya ekonomisiyle ilgili fikriniz olacak. Sonra Türkiye ekonomisini bunun neresinde, ileride ne olursa ne olur bunlarla ilgili fikriniz olacak. Sonra sektörlerle ilgili bazı şeyleri bilmek zorundasınız. Mesela otomotiv sektörü, işte alacak stok yönetimini nasıl yapıyor, krizden ne derece etkileniyor, araba fiyatları neye göre artıyor, azalıyor, stok durumu nedir, bunların hepsine bakmak gerekiyor. Bununla ilgili şu anda bir kitap yazıyorum. Bu videoyu Haziran ayının başında, 2 Haziran'da çektim. Dolayısıyla muhtemelen Ağustos ayına kalmaz basılır diye düşünüyorum. Şimdi kitapları üçlemiş olacağız böylelikle. Borsa ile ilgili şöyle en temel verilerin olduğu bir kitap yazdım. Borsa 101 kitabı. Şöyle ince bir kitap arkadaşlar. En temel bana çok sık sorulan sorular var bunun içinde. Mesela işte hocam hangi aracı kurumu seçmeliyim? Komisyon oranları nasıl hesaplanıyor? Vergi durumları nelerdir? Hangi hisseleri nasıl seçmem gerekiyor?
Performans yönetim ilkeleri nelerdir? İşte, onun dışında psikolojik boyutu var tabii ki bu işin. Kredili işlem nedir? Kaldıraç nedir? Bunlardan temel temel bahsettik ama bu kitabın, benim daha doğrusu bütün kitaplarımın özelliği şu. En iyi kitap demiyorum. Hiçbir zaman böyle bir şey yok. Her kitabın kendi özgü bir teknik yazılışı, bir dili var. Ancak ben şunu söylemek istiyorum. Finansı en basit dille, ağdalaşmış teknik dilden arındırarak en basit dille anlattığım kitaplar. Bu konuda kendime güveniyorum. Bu konuda mütevazı olamayacağım. Tabii diğer taraftan bu bir de uygulamalı temel analiz kitabımız var. Şu biraz daha tabii ki kalın ve içinde grafikler var. Aslında herkesin en basit şekilde anlayabileceği kitaplar bunlar arkadaşlar. Çok kendinizi yormadan adımları takip ederek, adım adım ilerleyerek uygulamalı bir şekilde 3 tane şirket incelemesi yaptım ben burada. Şişecam benim favori şirketlerimden birisidir. Yatırım tavsiyesi değil. Zaten Şişecam gibi bir şirketin yatırım tavsiyesi niteliğinde olup olmaması tartışılır bir durum. Köklü sanayi şirketleri bunlar. Enerjisa ve BİM. Üçünü inceledim arkadaşlar sizin için. Adım adım hepsini bu kitapta da görebileceksiniz. Şu anda yazdığım kitapta bütün sektörleri, alt sektörleri inceleyen, onların özelliklerini, ekonomideki yerine, Türk ekonomisindeki yerini analiz eden bir kitap olacak. Dolayısıyla en basitten ileriye doğru bir set halinde kitabımız olmuş olacak. Bunların hepsi de Skala'dan yayınlandı. Merak edenler finansoloji.com sitesine de bakabilirler. Temel analiz dediğimiz zaman biraz ekonomi bileceğiz. Sektörle ilgili analiz yapacağız ve sonrasında şirketleri bulacağız. Temel analiz bu demek arkadaşlar. Bir sonraki videoda teknik analiz nedir onu anlatacağım. Tabii ki ben teknik analiz uzmanı değilim. Temel analiz benim uygulama alanım. Uzmanı olmadığım bir konuda hani şunu, şu çizgiyi şuraya çekin, şunu yapın. Kendim uyguluyorum, yapıyorum. Ancak bana göre herkes her konuyu anlatabilme durumundan uzak durmalı. Herkes her şeyi çok iyi bilemez. Uzmanı olduğunuz konularda konuşmanız gerekir diye düşünüyorum. Bakın ben bu işin yıllarca eğitimini aldım ama yine de teknik analiz yorumu, teknik analiz eğitimi yapmaktan kendimi biraz geri çekmek istiyorum. Çünkü gerçekten benden çok daha iyi anlatanlar var. Ama temel analiz konusunda da çok mütevazi <laughs> olamayacağım. Fazla mütevazi olmak da çok iyi bir şey değilmiş. Bunu da anlamış oldum bugünlerde özellikle. Şimdi tabii ki beni sıkı takip edenler bilirler. Finans konusunda basit ve eğlenceli bir dil kullanmaya çalışıyorum. Instagram adresinden de takip edebilirsiniz. Buraya bir yere bırakırız. Ve diğer taraftan da Twitter'dan da orası tabii ki birazcık daha böyle savaş alanı gibi tabiri caizse oradan da takip edebilirsiniz. İlginize çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki seride tek tek bu konuları açıklayacağız. İşte FK nedir? Piyasa değeri, defter değeri nedir? Ne işe yarar? Hepsini tek tek küçük küçük videolarla yapmaya çalışacağım. Bu açılış videosu oldu borsa serisinin. Beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ve sorularınız varsa da yazarsanız ona göre bir sonraki videoları da çekmiş oluruz. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkürler.